Evet arkadaşlar, bölüm bölüm çekmeye devam ediyoruz. Çanakkale'deyiz. 57. Alaydayız şu an. Ve burayı anlatmak gerçekten insan duygulanıyor. Çünkü buradan gelirken de o bombardıman alanlarından geçtik ve şu an şehitlerimizin olduğu yerdeyiz. Burayı sizlere bizzat gösteriyoruz. Gelin buyurun, devam ediyoruz.
Şimdi Anzak ve İngilizlerin çıkarma yaptığı sahil. Açık denizde ise gemileri var. Yan ateşi yaparlar. Bu bölgedeki askerlerimizin üzerine 100 kiloluk, 150 kiloluk top mermileri indirirler. Bu top mermisinden kurtulmak için bizimkiler de geceleri siperleri onların siperlerinin yakınına sürerler böyle. Düşen top mermisi hem bizimkini hem onlarınkini götürmeye başlayınca gemilerdeki topçu ateşi durur. Mesafe yaklaştığından bu defa elle atılan el bombaları çok olduğu için buraya o isim verilmiştir. Dereye Kesik Dere adı verilir. Karşı sırtlardaki çalların içindeki büyük bir çukura konmuştur. 64 ve 18. alayın şehitleri. 1115 şehidimizin kimlikleri bulunmuştur arşivlerden. Memleketi nere, annesi, babası, doğum tarihi, hangi birlikte alayda, taburda savaştığı. O bayrağın yanındaki bilgilendirme levhasına da yazılmıştır. Gelin birlikte 57. alaya çıkalım sizinle. Arkadaşlar bir gelin yanıma doğru. Hemen bırakacağım. Bir açıklama yapayım hemen serbest bırakacağım. 57. alay şehitliği içindeyiz. İlk gün bunlar karşılaşmışlar. Az evvel Atatürk evini ziyaret ettik. O 57. alayın karargahını gördük köy girişinde. Oradan yürüyüp de gelmişlerdir. Az sonra çıkacağımız Conk Bayırı'na. Denizdeki gemi bombaları, karadaki kendilerinden kat ve kat üstün sayıdaki İngiliz, Anzak askeri ve güçlü silahlar, teknolojileri çok üstün. En çok kayıp vermelerine sebep olmuştur. İlk onlar yani böyle kalkan gibi önden onları kavramış tutmuşlardır. 1817 şehitleri vardır. İsimleri bir bir bulunmuş o eski arşivlerden. 317'si yerdeki taşlarda, 1500'ü ise yukarıdaki anıtın alt duvarında yazılmıştır. Şehir şehir, kasaba kasaba. 57. alay şehitlerimizin.
Az evvel bir sığırtmaç Ahmet'ten bahsettim sizlere. Onlar gibi on binlerce sığırtmaç Ahmetler var. Çocuklarımıza, gençlere bu ülkenin kıymetini anlatabilmek için bedel ne ödendiğini bilmeleri lazım yani. Bilmediğimizde bunun kıymetini bilemiyoruz. 10 yıl sıcak aş, yemek, sıcak yatak görmemişler onlar. Arkamızda bir heykel görüyoruz. O dedemizin adı Hüseyin Dede. Hüseyin Kaçmaz. Zonguldaklı, Karadeniz Ereğli ilçesinden. Karadeniz Ereğli ilçesi Kestaneci köyünden. 1912 Balkan Harbi'nden madalyası var. 15'te Çanakkale'de savaşmış. 1920-22 Yunan Harbi İstiklal Harbi'nden madalyası var. Allah ona uzun ömürler vermiş. 1993 yılında Kültür Bakanlığı bu şehitlik düzenlemesini yaptığında dünyanın en yaşlı gazisi ünvanına sahip Hüseyin Dede. Onu çağırmışlar. Burada torunuyla birlikte o da buraya gelmiş. Çekilen fotoğraflarından bir yıl sonra 1994 yılında 109 yaşında dünyanın en yaşlı gazisi olarak aramızdan ayrılmış. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin.
Nur içinde yatsın diyoruz. Tüm şehit ve gazilerimizle birlikte Hüseyin dedemizin de. Burada ise Çanakkale Savaşlarından sonra Ruşen Eşref diye bir gazeteci hemen 3 yıl sonra 1918'de Atatürk'ün yanına gider. Ona Çanakkale Savaşlarını sorar. Çünkü Çanakkale Anadolu'da milletimizin de Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in tanınmasını sağlamıştır. Yani böyle millet onu tanımıştır. Bir Sarı Paşa Çanakkale'de İngilizleri, Fransızları durdurdu diye. Halbuki bir Osmanlı subayıdır o. Buraya yarbay olarak gelmiştir. Albay olmuş. Savaş sonunda ise Tuğgeneralliğe çıkıp Ruslarla savaşmak için Doğu ordularının başına ordu komutan vekili olarak göndermişlerdir. Zor bölgeye gitmiştir. Filistin'de İngilizlerle savaşmıştır tabii. 18'deki o gazeteciye Çanakkale'yi anlatırken bu 57. alayı ve az evvel gelirken iki mezarlık geçtik buraya otoparka girmeden evvel bomba sırtı dediğimiz yeri şöyle anlatmıştır. Bomba sırtı vakasını hiç unutamam çocuk demiştir. Siperlerin arası 8-10 metreydi. Birinci hattaki askerlerimizin hiçbiri kurtulmamacasına hepsi şehit düşüyor. İkinci hattakiler 3 dakika sonra sıranın kendilerine geleceğini biliyorlar, görüyorlar. En ufak bir korku ve tereddüt göstermeden. Okumak bilenler Kur'an-ı Kerim okuyarak, bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek cennete girmeye hazırlanıyorlardı. İşte bizim askerimize Çanakkale muharebelerini kazandıran bu manevi güçleridir der.
İşte o anlattığı o mezarlıklar arasındaki çatışmalar 8-10 metrelik yerde göz göre göre ölüme koşan Çanakkale ruhundaki kahramanlar canlandırılmıştır. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun diyoruz. Bir 10 dakika zaman.
Mekke var Hazreti Boğazım sahne.